Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Android veya iOS'ta nasıl intro yapılacağını göstereceğim arkadaşlar. Intromuz çok kolay ve çok güzel olacak arkadaşlar. Öncelikle bu iki programı indireceksiniz arkadaşlar. Ben bu arada Android'den yapıyorum da iOS'ta olur herhalde. Vardır bu uygulamalar. Bu uygulama varsa zaten iOS'ta siz de benim gibi yapacaksınız. Neyse. Önceki bu iki programı indiriyorsunuz arkadaşlar. Benimki Video Show Pro. Ben bunu APK olarak indirdim. Siz de indirebilirsiniz veya normal Video Show'u indirebilirsiniz arkadaşlar da ben bilmiyorum. Belki olmayabilir yani, normal Video Show'u hiç denemedim. Ben Pro'sunu indirdim direkt APK olarak. Neyse, Legend indiriyoruz arkadaşlar. Bu Google Play'de ücretsiz, iOS'ta var mı? Hatta ücretli mi ücretsiz mi bilmiyorum. Neyse. İlk öncelikle Legend'e giriyoruz arkadaşlar. İşlem çok basit. Ben önceden bir tane bunun gibi video yapmıştım. Hemen şöyle baştan başlatayım. Evet arkadaşlar, buraya istediğiniz yazıyı yazabiliyorsunuz. İlk başta size gelen ekran bu olacak. Ondan sonra bu play butonu var, onu basacağız. Ve tamam. Burada arkadaşlar seçebiliyorsunuz bunları. Mesela burada böyle bir şey var. Buna bakayım. Aynen, güzel. Aa, bu da güzelmiş. Ben bunu indireceğim. Tamam, 700. Şuradan bu arada arkadaşlar ayarlayabilirsiniz. Kare veya bilmem ne falan filan olarak. Burada farklı farklı çeşitler var. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar 720p veya 520p falan filan hangisinden yaptıysanız arkadaşlar bunun indirme süresi tabii ki de farklı olacaktır. Şimdi arkadaşlar bundan sonra video show'a hemen giriyoruz arkadaşlar. Buradan video düzenlemeye giriyoruz. Buradan şimdi yaptığımız videoyu bulacaksınız arkadaşlar. İlk hangisinin gelmesini istiyorsunuz arkadaşlar, İlk onu seçeceksiniz. Mesela ben ilk bunun, ondan sonra bunun gelmesini istiyorum. Ben bunu önceden bu arada yapmıştım. İki tane yaparsanız daha uzun olur. Bunu birleştirebiliyorsunuz bu arada. Her neyse. İlk başta müzik koyalım arkadaşlar. Müziği ayarlamak önemli. Ondan sonra şarkım, ben böyle iki tane video yaptım ya. Diğer videoyu geçerken coşmasını istiyorum böyle falan filan, neyse. Mesela şu olabilir mi? Bu arada sesini açayım. Saralım.
Tamam, bu bir olsun bakalım, bir deneyelim. Müziği buradan %100 yapıyoruz. Yok ya, tam istediğim gibi olmadı. Müziği ayarlamak önemli bence benim için. Ben yeni deneyeceğim. Bu arada bir tane daha var. Şu var. Bunun arka müziği tamamen. Tam bir bunu deneyelim bir de. Bir dakika. Şunu hemen. Video %0 yapın arkadaşlar. Ama olmuyor lan nedense. Ha tamam, yaptım. Mükemmel oldu bu. Bence bu müzik. Hemen şuradan şimdi pro düzenlemeye girelim arkadaşlar. Ve ondan sonra buradan bir dakika, nerede o? Bulabilirsem tabii. Nerede lan o? Filtre miydi neydi? Onu bir bulabilirsem <laughs> göstereceğim oğlum. Ben videoyu nasıl yapılacağını da bilmiyorum, size göstereyim. Neyse. Tabii biliyorum da onu bulabilirsem yapacağım. Saçma oldu bu şey. Lan bir hoş. Süre, buradan süreyi de ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Neyse, tema. Aynen temaydı. Şimdi şu fana bir bakalım. Hemen. Yok, olmadı. Bakalım ona. Yok. Yazılar oğlum olmasa daha iyi. Bu güzel. Ha bak, başlık değiştirme varmış arkadaşlar. Şöyle yapabilirsiniz. Buraya istediğiniz gibi yazabilir ya da tamamen silebilirsiniz. Ama aşağıdaki çizgiler aşağıda çizgiler çıkıyor vıcık vıcık diye. Onlar hala duracak. Bence güzel oldu. Onlar dursun artık.
Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi burada Messenger'da olduğu gibi bir tane uçak gibi bir şey var. Ona tıklıyoruz ve bu arkadaşlar galeriye kaydet diyeceğiz ve HD mod diyeceğim ben. Bu dış aktarı ödeyecek arkadaşlar. Evet, hızlı sürüyor çünkü video küçük. Ben normal videoma intro falan koyuyordum. Kısa video yapıyordum. Önceki kanalımda Minecraft mı bunda mı yapmıştım bilmiyorum, her neyse. Yapıyorum ve onları intro koyuyorum. Intro koymam işte videonun kısa olmasının sebebi intro koyabilmek için yapıyordum arkadaşlar. Yani daha hızlı yüklendiği için ve part part oluyor işte, kısa kısa, neyse. Bunun yüzünden. Evet arkadaşlar, bu introları yapmak için sadece bu iki programa sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Çok kolay, daha demin gördüğünüz hemen birkaç dakikada yaptık. Hiç uğraşmaya gerek yok. Bu kadardı işte. iOS oluyor mu tam bilmiyorum ama. Bilmiyorum, belki açıklamada yer vermedim, bilmiyorum. Vermemişimdir oğlum, niye bakayım ki? <laughs> Saçmalama, üşengeçliğe bak. Her neyse arkadaşlar. Bu iki programı indireceksiniz. Bu Legend Play Store'da ücretsiz, Video Show arkadaşlar Pro. Bu normal. Şuradan göstereyim hemen. Ya da internet yavaş. Ay sonu. Buradan Video Show. Tamam. Video editörü. Bu evet arkadaşlar, bakın şu benim indirmiş olduğum şu Pro'su. Pro mu lan bu? Hangisi? Herhalde. Aynen bak, Pro bu herhalde şeydi. Ücretliydi yanlış değilse. Bu da normal video show. Bunda oluyor mu bilmiyorum ama herhalde yaparsınız bunda da aynen. Bunda da yapabilirsiniz. Onda da yapabilirsiniz ama ben Video Show Pro indirdim ve APK olarak indirdim arkadaşlar. Onu da bulabilirsiniz siz. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın. Yani bir zahmet atın. O kadar size gösteriyoruz. Tabii işinize yaradıysa. Beğenmediyseniz beğenmeyin. Yani işte, beğenmeyin diyorum lan. Hiçbir şey yapmayın abi beğenmediyseniz. Çıkın gidin buradan. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Çok enteresan bir bitiriş oldu. Hoşça kalın.